Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlerle ot sürmek için karşınızdayız. Evet, şöyle yaklaşalım. Evet, öncelikle gördüğünüz gibi tarihten kalma düvenimizi otun üzerine atacağız. Evet, felaka yukarı gelecek şekilde tam manasıyla otun üstüne getirdik. Çüş, eşek de kaçıyor. Çüş. Evet, çüş.
İleriden çeksin.
Evet arkadaşlar, sonra Hamidi eşeğe şimdi boynunu kertmesin diye Hamidi takacağız. O kırmızı ipliği aşağı.
Şöyle değil mi?
Heh.
Ama tam tersi değil mi? Şöyle. Şöyle mi takılır?
Şu keçeli yeri bu yanına.
Şöyle bak.
Öyle değil lan, tam ters, tam ters.
Şöyle şöyle. Niye şöyle?
Yanlış yanlış. Keçeli yeri mı? Tamam tamam, orada doğru.
Şöyle, tamam doğru. Dur.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Heh. Hamidi eşeğin boynunu kertmesin diye Hamidi boynundan geçiriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, aşağıda kırmızı sımsıkı iki kazığı sık.
Şöyle az yaklaşık nereye yaptığımızı göster.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Eşeğin boynunda bu dönmesin diye, eşek tam bundan kuvvet alabilsin diye bunu kırmızı ipimizle sıkıyoruz. İki tahtayı.
Şu ip buradan kopmuş.
Aman ikisi birbirine birleşik olsun.
Şunu atıvereyim değil mi?
Hani uzun bir ip vardı, yok mu?
Yok.
Lan sallanıyordu, uzun ip gitti. Ha işte inmiş ya, görmüyor musun? Şununla bağlayacağım. Evet arkadaşlar, ipimiz kısa geldi. Koca iple saracağız. Sımsıkı sarman lazım ha. İki ağaç birbirine değdi mi korkma.
Şu ileriden çek ileriden. Anlat olayı, ne yapıyor?
İşte gördüğünüz gibi ot, dağlardan işlemiş olduğumuz yonca, gerek çavdar tipi otlar, çiçekli otlar, işte yabani otları hayvanlar için bu yerde yatan düven ile eşeğe döndürerek Allah izin verirse süreceğiz yani. Evet, bunu yapan yok. Kim bulamazsınız. Evet, başlıyoruz işlem arkadaşlar şimdi.
Çüş. Evet, gördüğünüz şu uzun kayışları düğenli bağlama kayışları arkadaşlar bu bakın. Şuradan daha net görünüyor. Gördüğünüz gibi. Ha onu oradan bak şey yap. Evet ha. Arkadaşlar şey atıyor görüyorsunuz. Aynı denizcilerin düğümü gibi düğüm atıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da düven düğümü. Bunun adı düven düğümü arkadaşlar bakın. Kör düğümden daha sağlam. Evet. Çüş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Felaka bu. Gördüğünüz ortada tahta şeyin adı da felaka. Tahta aletin adı felaka. Zincirle bakın bağlı şeye, düğene.
Şu an çuval alalım.
Evet buradan şöyle şu ak çuval al.
Tam çuval şunu.
Eşeğe kertmesin diye üzerindeki
Urganın tam ortasına şöyle yine.
ipini evet arkadaşlar. Biraz öne doğru çek ip şeyi. Evet düvenin üstüne bir dakika şimdi şey atacağım. Şu odun çuvalını at da düvenin devesi çiğnemez. Arkadaşlar düvenin üzerine şöyle 5-6 kilogram ağırlığında bir ağırlık bindiriyoruz ki tam ortaya bindir. Heh. Otu ezitsin. Otu saman haline getirsin. Ya Allah bismillah. Sok altına onları. Oo tamam. İyice soksun altına. Tamam. Düvene bakarak ol da toprağa değmesin. Arkadaşlar görüyorsunuz. Vaziyet bu. Çok sen çok kenardan diyor. Eşek şey yapsın yani. Evet eşek zorlanmıyor arkadaşlar görüyorsunuz. Çünkü arkasına koyduğumuz zaten kuru odun çuvalı.
Arkadaşlar evet. Sürme işlemlerimiz hala sürüyor. Şu otun üzerinde ortalama 50 manevrada şey olacak işte, saman olacak bu görmüş olduğumuz ot. Şu anda hala işte sürmeye uğraşıyoruz. Saman olduktan sonra şu bizim içeride ineklerimiz var, onlara vereceğiz arkadaşlar işte. Şu bizim inekler, şu ufak danamız, tanamız kerata. Şu bizim ufak kerata, küçük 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 küçük. Küçük küçük. Ufak keratalar bunlar. İnekler. İşte bu ufak keratalar şöyle.
Allah azim verirse işte bu samanlardan atacağız.
Şöyle otu bir toplayalım.
Hadi toplamayın şöyle ortaya doğru da.
Otu kalını diyoruz arkadaşlar. İncelikte güven türünü veriyor bize.
Şuradan arkadaşlar <clears throat> şu ottan alıyoruz. Şu otu eşek acayip şey sever arkadaşlar, bunu yer.
Bir daha bismillah diyelim bir.
Sür bakalım.
Öyle değil, öyle değil. İçini dışına, içini dışına. Bak şu sıyırttıkları yer var ya.
Dur ben ayarlayacağım.
Şunu kesiyor orada. Şuraya kes. Ha. İçini dışına çek. İçine gir ha. Sıyırtmaya gir içine gir. İçini dışına. Daha fazla da kapat. Bak şuraya, şuraya, şuraya. Şuraya, şuraya. Ha, düvenin geçtiği yerde. Tam ortalayı koy. Sağda solda bak aldı. Belli.
Şunu şey yaptım. Bak şey yaptım. Su döktüm buraya. Olmuyor şöyle. Çevirelim çevirelim.
Eşeği.
Şurada ismi olmuş lan.
Bir yerden başla tam olarak ters çevir. Öyle olmaz, öyle olmaz ondan sonra tam ters çevir. Yıkacağım bir yine arkasına. Yani toz diyor öyle olduğu yerde ters çeviriyorsun genelde. Altına sok. Ha. Olduğu yerde çevir. Fazla ileri açacağım da var.
Lan bu saman olmuş bildiğin.
Olsun bir uğraşıyor. Ben ne yapayım?
Şu iyi bak bakayım. Ben şeye bak bakayım. Alıyor mu video bak. Çekiyor mu?
Alıyor.
Sen ben bak orada. Şurası fazla biliyor musun?
Güzel.
İyi mi?
Güzel çalışıyoruz. Çevirdim ya yani.
Hı.
Şuraya gel de biraz yürüyeceğim. Bak 5-6 daha diyor at tutsun değil mi?
Evet. Bak dur bir dakika hareket etme.
Buraya açtım.
Bak bismillah. Bu arada fazla değil mi? Evet. Şuraya atıyor mu? Şuraya bak şu ipi.
İyi.
Bunlar doldu. Bak konuşma Allah aşkına varmış bitti. Hiç kaldırmadım diyor.
Tamam, devam, devam, devam. Gel. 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 Ondan sonra işte şey olan, saman olanı anladın, ayıracak, şey olmayanları bir daha buraya. Geç, geç, devam ki, devam.
Ya bu yerini lan. Değil mi?
Arkadaşım yok. Herhalde yeter, tamam mı?
Sıyırılan yerleri kapağı.
Ulan hep atıyor buraları ya.
Tamam Muhammed ne var? Bize duvar süreriz Muhammed duvar.
Tamam, biledir Muhammed.
Daha topladı.
Arkaya bakar arkasına.
Lan şuraya bir topladı, şuraya bir gitsin.
Ne? Gelmez mi?
Gelmedi şöyle. Aleyküm selam değil. Lan canım yetmiyor ya.
Lan hep vallahi var ya şey yapıyor, toparlıyor bu ya. Şey yaptı, şey yaptı ya abi. Şöyle şöyle. Son bir dakika dur. Şura var. Şura var ben şu oynayalım.
Tavuklar şu.
Dursun bir şey olmaz.
Atsam olur be içeri.
Tamam, tamam, uçtu. Karnı olmuş işte.
Sarı saman hani ama.
Tabii tabii.
Yapma gari gireceğim dur. Tozlu çalışmayalım.
Hadi şu arayda oynayalım.
Ha, yavaş oynayalım bak. Fakat bu yana yapıyor. Gel.
Geç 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 gel. Ya sen ortada çekin diyor.
Dönmüyor, dönmüyor. İyice daraltıyor manyaklar. Yapmıyor, diyor.
Tam yeter ki kaçıyor.
Kaç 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 kaç.
Arkada var.
Ulan! Arkaya koydum mu daha mı?
Bak. Anladın?
Şurayı hiç şey yapmamışsın.
Tam olsun oradan bir şey olmaz.
Çek yeter gari istersen. Şuna gelin arkadaşlar, şey çok böyle.
Arkadaşlar söküyoruz, haydi bakalım.
Yeter kardeş. Yok konuş.
Evet.
Bunu da atacak yoruldu değil mi abi?
He, o olsun, bir şey olmaz, çek. Arkadaşlar yorulduk. Tamam, bitti, saman oldu. Şimdi eşeğimizi söküyoruz.
Sinan al, al gel şöyle buraya.
Evet, başladığımız, bitirdiğimiz son yerden başlıyoruz gördüğünüz gibi. Bağladıydık, şimdi çözüyoruz. Aldık çuvalını da. Oraya tıktık. Felakayı söküyoruz. Felakayla düvenin, evet Hamid ile düvenin bağını koparıyoruz şu an. Çuvalı da yerine koyalım. Tamam. Hamid'i çıkaracağız şimdi. Evet, Hamid'i de çıkarıyoruz. Eşek rahatladı. Güzel saman oldu. Zincir de çıkardık. O kırmızı ipi de Hamid'e bağlıyor da kaybolmaz.
Şunu yerine atarım. Şuraya mı atalım?
Asıyor yanına. Çüş. Eşek kaçıyor arkadaşlar. Lan eşek kaçıyor bu kuş. Bir yetiş Allah'ını seversen. <laughs>
Nerede abi yapalım?
Oraya bir yere bir çak o eşeği.
Şuraya çakacağım. Şu ayarım oldu.
Çak.
Şu arkaya.
Evet arkadaşlar, eşek yoruldu, çakalım eşeğimiz de. Bize şu gördüğünüz gibi samanı
Sen şu eşeği tut. Şunu ben alayım içeri koyayım.
çüş. Şu duvarı da içeri atacağımış. Murat'a. Evet. Düven de arkadaşlar çok ağır. 50 kilo. Net 50 kilo vardır. Belki daha fazla.
Şimdi malzemeleri içeri attık. Eşeğimizi çakacağız. Şu gördüğünüz samanı samanlığımıza, ak samanın yanına atacağız arkadaşlar. Buğday samanının içine karıştırıvereceğiz.
Tam şuraya şey bağlayalım.
Evet. Tam buraya diyor, yerinde keşfettik. Eşeğe bağlayacağımız yeri keşfettik arkadaşlar. Burası uygun.
Şey yok mu? Balyoz kemiç.
Evet. Eskiden balyoz mu vardı? Evet, şey vardı. Oraya fazla diyelim çarpmama, su borusu geçiyor.
Burada.
Vallahi çapraz geçiyor şöyle.
Şöyle.
Ya az vuruyoruz ya. Şöyle çaksam olmaz mı şöyle?
Tam şuraya iyi mi? Hazar burada değildir.
Evet, eskiden görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam yeter yeter, fazla çarpma yeter.
Asılır gider lan.
Yeter lan yeter. Vallahi su borusunu hale denk geldi. Asılamaz asılamaz, sert toprak vurma yeter.
Dur lan. Akşam alıyoruz biz. Peki.
Eşek de yuvarlanıyor arkadaşlar, yorulmuş bakın.
Ayaktan çek.
Tamam tamam yeter. Katır çıkaramaz onu, eşek mi çıkaracak? Getir eşeğe bağla.
Kalk. Kalk.
Evet görüyorsunuz, komut momut dinliyor bu eşek.
Gel. Gel şöyle şu halkaya bağla. Uzanım şuraya. Gel orada. Uzanmasın buraya değil mi? Şuraya bağlayabilirim şöylece.
Fazla kısaca bağlaştı. Kısaca bağlıyoruz arkadaşlar. Tamam.
Çakma.